Eski zamanın birinde bir vezir varmış. Çok güzel de bir kızı varmış. Ya kız o kadar güzel ki güzelliği ya yedi düvele duyulmuş ya. Aynen öyle. Bilmeyen yokmuş. Aynen öyle. Çok güzel bir kız. Neyse kardeşim, e tabi vezirdir. Vezirin kızı. Vezirin sarayı var. Vezirin sarayında da çalışan yüzlerce kişiden biri bir kadın var. He, her gün gelip ekmek yapıyor, o işe bakıyor. Karşılığında da günde bir ekmek alıyor, evine götürüyor. Kadının da bir oğlu var. Fakirler, hiçbir şeyleri yok yani. Bir çulları var, başka bir şey yok. Bir göz oda. Oğlu da işte kendi imkanlarla yaptığı tuzaklarla kuş avlıyor. Günde bir kuş avlıyor. Eve getiriyor annesiyle beraber. Annesi de bir ekmek getiriyor, onu yiyorlar. He. Neyse, günün birinde çocuk bir kuş yakalıyor. Kuşu canlı yakalıyor. He, tuzaktan. Çok küçük bir kuş. Olur ya öyle küçük kuşlar. Ne hikmetse kuş dile geliyor. Ya dur diyor. Beni öldürme diyor. Beni bırak diyor. Ben diyor çok küçüğüm zaten diyor. Yani bir kişiye yetmem yani. Ya olur mu diyor, ben götürmem lazım. Annem kızar diyor. Yani günde bir kuş götürüyorum. Annem de bir ekmek getiriyor, yiyoruz yani. Ya demiş, beni öldürmezsen, bırakırsan senin bir dileğini yerine getiririm demiş. Kuş demiş. He ya. Lan çocuk demiş acaba olur mu olmaz mı? Lan sonuçta kuştur yani. Allah Allah. Tabii çocuk da hayalleri büyük. Ya demiş benim bir dileğim var ama yerine gelir mi gelmez? Ya gelmez yani, imkansız demiş. Nedir demiş dileğin? Ya demiş vezirin kızı var demiş. Yani onunla evlenmek istiyorum demiş yani çocuk. Tamam demiş. Beni bırak demiş, beni öldürme. O dileğini yerine getiririm demiş. Yarın sabah annenle gidin kızı isteyin. Verirler diyor. Lan çocuk demiş olur mu olmaz mı, iştahı kabarmış. Lan demiş ne kaybedeceğim demiş, bırakayım demiş. Bugün de he. Kuşu bırakmış eve gelmiş akşam. Annesi demiş oğlum hani kuş? Valla demiş hal mesele böyle böyle. Kuş bana böyle söyledi. Lan oğlum deli misin sen demiş ya. Ya kuş dilek yerine getirir mi ya? Vezirin kızı kim? Lan biz kim? Ben evinde hizmetçilik yapıyorum. Günde bir ekmek veriyorlar be. Para bile vermiyorlar. Bir ekmek. İki ekmek de vermiyorlar. Bir ekmek veriyorlar. Lan bize kızı verirler mi? Manyak mısın sen? Niye bıraktın kuşu? Akşam yemeğimiz gitti. Dövünüyorlar, neyse yapacak bir şey yok. Kuru ekmeği yiyorlar suyla. Sabah kalkıyorlar diyorlar hadi gidelim kızı isteyek. La vermezler oğlum, deli misin sen de kuşun dedin. Ya gidelim isteyek diyor, belki verirler. O gün de ne hikmetse yedi sekiz kraldan ha ha elçiler gelmiş kızı istiyorlar. Aynen.
Bunlar da gitmiş annesiyle beraber. Ha, tabii askerler kadını tanıyorlar. Her gün gelip ekmek yapıyor ya. Ya demişler, kadın demişler bu kim getirdin? Demiş bu benim oğlum demiş. Bunu neye getirdin demiş hani. Sen ekmekçi kadın değil misin? Demiş ha ekmekçiyim de biz vezirle görüşmeye geldik. Ya demiş deli misiniz siz, vezirle ne görüşeceksiniz? Ya demiş hayırlı bir iş ya. Ya demiş ne hayırlı ya. yedi sekiz tane kraldan he, elçiler gelmiş. Kızı istiyorlar. Siz de mi geldiniz? Ya demiş biz de kız isteyeceğiz kardeşim. Lan manyak mısınız falan. Israr etmişler. Vezirin katibine matine haber vermişler. Demişler gelsin demişler. He. Geçmişler içeri. Lan adamlar kralların o kadar hediyeleri gelmiş, şeyler gelmiş, kızı isteyecekler. He, kadın da bir Allah'ın emri peygamberin kabri yapıyor. Evet kardeşlerim. Hikayenin asıl bundan sonrası acayip. Bundan sonrası acayip. He ya böyle bir şey akla hayale gelmeyecek şeyler var. Akla hayale gelmeyecek ya böyle bir şey yok. Part iki yapacağım kardeşlerim. Çok uzun oldu. Esselamu Aleyküm. Bize dua edin kardeşlerim. Takipte kalın.